Ben Kamil Demirtaş, elektrik elektronik mühendisiyim. 2001 doğumluyum, Nevşehir'de doğdum.
Küçük sepetlerle iki, büyük sepetlerle dörtlü bağlantı olur.
Mühendis oluşumdan dolayı yani böyle mekanik olsun, böyle teknik işlere çok merakım var. Kendim hem mesleki açıdan hem de çocukluğumdan beri de zaten çok sevdiğim işlemler. Shape Your Future ilk duyduğum zaman geleceğim hakkında, istihdam hakkında bir program olduğunu zaten direkt anlamıştım. Öncelikle eğitimler teorik ve uygulamalı eğitim olarak ikiye ayrıldı. İngilizce eğitim aldık, yerel turizm rehberliği eğitimi aldık. Bunlar teorik eğitimlerimizdi. Uygulamalı eğitim olarak da balon teknisyenliği ve balon uçuşu yani gözlemci pilot eğitimleri aldık. Bu eğitimler eş zamanlı olarak devam etti.
Batı yönüne giden rüzgarı bulana kadar tırman. Tamam. Ama seri tırmanırsan ara yönlerdeki rüzgarı kaybedersin. O zaman rüzgarını bulamazsın. Yavaş yavaş tırmanarak rüzgarları kullanmayı öğrenmen gerekiyor.
Ben Şubat ayına kadar gözlemci pilotluk yaptım. 18 saat uçuş gerçekleştirdim. Tabii bu 18 saatlik uçuş sırasında kar, kış, yaz, yağmur hepsini görme fırsatım oldu. Ayrıca balonun nasıl çalıştığının, çalışma prensiplerinin neler olduğunun, bakımlarının neler olduğunun, balon parçalarının neler olduğunun, hangi parçanın ne işe yaradığının, nasıl tamir edildiğinin hepsi hakkında bilgi sahibi oldum. Bu eğitim hayatımda bir kırılma noktası yarattı. Hem mesleğime, hem balona, hem havacılığa olan ilgim daha kat ve kat arttı. Çünkü bizzat sektörün içerisine girdim. Evet, pilot çok önemli. Balonun uçmasını sağlıyor. Fakat bu balonun teknik bir arıza çıkmaması için, balonun düzgün, belli bir stabilitede çalışabilmesi için balon teknisyenleri de çok önemli. Bu balonların bakımları, onarımları, tamirat işlemleri de çok önemli ki bu hava aracı bugün en güvenli hava aracı haline gelebilsin.
Şimdi normalde bu 13 kiloyu görmesi lazım. 9, 10, 11, 12, 13,5, 15 dik.
Yani herhangi bir yırtılma veya deforme olmadığı zaman balon 100 saatten sonra kesinlikle bakıma gelmesi gerekiyor.
Ve bu balon bakım teknisyenliğinin Nevşehir şartlarında ya da Türkiye şartlarında, belki dünya şartlarında daha iyi konuma gelmesini ve merkezinin belki Nevşehir oluşumunda bir içindeki katkı elemanı olarak görüyorum kendimi. Bu hayallerime ve hedeflerime ulaşmamdaki en büyük kurum Ahiler Kalkınma Ajansı'ydı.
Bu ajansla beraber ben balon bakım teknisyenliği eğitim alabildim. Yani şu an aldığım eğitimlerle beraber Nevşehir'de belki 5 yılda kazanabileceğim tecrübeyi çok kısa bir sürede kazanmama yardımcı oldular. Ve bu Ahiler Kalkınma Ajansı'nın da desteğiyle beraber 40 tane gencimiz bu sektörde aslında ellerini taşın altına koydular. Bu eğitimleri tamamladılar. Ve şu anda biz belki bu 40 gençle beraber bugün ilerleyen süreçlerde bu Kapadokya bölgesindeki balon teknisyenliğinin tüm dünyaya yayılmasını, tüm dünyaya hükmetmesini sağlayabilecek kişileriz. Ben de kendimi bu zincirin bir halkası olarak gördüğüm için, bu içinde bulunduğum için çok şanslı hissediyorum. Ve Ahiler Kalkınma Ajansı'na bizlere bu eğitim verdikleri için çok teşekkür ediyorum.